Benim gibi kuru bir cildiniz var ve balkondan bile kafanızı uzatmış olsanız akşamına kuruyup çatlayıp pul pul dökülüyor mu? Cildiniz mevsim değişikliğinden ve dengesiz hava soğumalarından agresifleşiyor mu? O zaman size çok etkili bir tarif vereceğim. Özellikle böyle dengesiz ve soğuk havalarda ilaç gibi gelecek. Şimdi uygulamaya geçeceğim ama uygulama ve tarife geçmeden ilk önce tarafsız yorum ve faydalı bilgiler için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İlk önce yağ kiri atalım. Ben günlük cilt temizlememde Nivea'nın yüz yıkama köpüğünü kullanıyorum. Kullandığım köpükten çok memnunum. Kuru ciltler için uygun olduğu için de zaten sürekli bunu kullanıyorum. Doğal badem yağı özlü olduğu ve gül kokulu olması da beni gene cezbeden şeyler arasında. Üstelik hemen köpük formülü de var. Sıktığınız gibi hemen köpürüyor ve çok hızlı bir şekilde günlük temizliğinizi yapabiliyorsunuz. Onun rahatlığı bence tartışılmaz. Bu kurumuş, pul pul dökülen ciltlerimize aloe vera çok iyi gelir. Hele yine aloe vera özlü cilt yenileyici bir maske uygularsak olayı kökünden çözer. Kağıt maskeyi çıkardıktan sonra yüzümü yıkamıyorum. Zaten yıkamaya da gerek yok. Hafifçe o kalıntıları, o jelimsi yapış yapış nemlendirici dokuyu cildime hafif masajla uygulayıp yaydırıyorum. Videonun başında size bir formül vereceğim demiştim. Çok basit iki cilt bakım ürünüyle bu agresifleşmiş, pul pul dökülen cildimizden kurtulmak, hatta kesin çözümlere varmak çok da kolaydı. Kağıt maske uygulamasından sonra sıra aloe vera jele geldi. Aloe vera jel gerçekten nemlendirme, rahatlatma, yani o agresifliği alma etkisine sahip ve ben çok memnunum. Benim gibi kuru bir cildiniz varsa bunu muhakkak ama muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle yazın tercihlerimin arasında sürekli çantamda, sağımda, solumda, elimin altında olan bir şey. Niye özellikle yazın tercih ediyorum? Çünkü yazın nemlendirici krem sürdüğümüzde hava o kadar kuru da olmuyor. Biraz da zaten nemli oluyor ve sıcak oluyor. Terleyince de o nemlendirici kremler de böyle vıcık vıcık oluyor. Ben de o etkiyi pek de sevmiyorum. Yeşim taşlı yüz masajı aletimi her cilt bakımının sonunda muhakkak yüzüme uyguluyorum. Çünkü onun o soğukluk etkisi ve kırışıklıklara gerçekten uyguladığı ufak o dönüşler, o masaj şekli çok faydalı ve herkese önerebileceğim bir şey. Açıkçası ben Soo'ae New York'un aloe vera özlü kağıt maskesinden ve Bee Beauty'nin aloe vera jelinden memnunum. Sizlere de buradan gönül rahatlığına kullanmanızı öneriyorum. Tam da havalar bir soğuktu bir sıcaktı derken kendim de faydasını gördüm ve sizin de faydalanmanızı istediğim bu formülün videosunu çektim. Bana sorularınız ve yorumlarınız varsa bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videoma like atmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Güzelliğiniz için savaşın, pes etmeyin ve başarın. Yeni videolarla yeniden görüşmek üzere. Güzel kalın.